Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem. Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemeli. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Enerjik, dinamik, bilgi dolu kanalıma hoş geldiniz. Harika bir konuyla karşınızdayım. Bu tarifimle göbekleri dümdüz yapıyoruz. Bütün olan vücudumuzdaki yağlardan kurtuluyoruz. Bedende yağ bırakmıyoruz. Sadece günde bir litre içerek kolayca kilolarınızdan kurtulabileceksiniz. Nasıl mı? Hadi tarifin yapımına geçelim. Basit, kolay, uygulanabilir ve yüzde yüz etkili. Yani bu tarifi yapıp da kilo vermeyen, o göbeğindeki yağlardan kurtulamayan kimseyi tanımayacağım. Ama nelere dikkat etmeliyiz, ne zaman içmeliyiz hepsini yazacağım sizlere. Öncelikle hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'da, TikTok'ta, Facebook'ta takip etmeyi unutmayın. Açıklamalara yazıyor olacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu tariflerim destekleyici. Fakat sizin günde eğer bu tarifi kimler uygulayabilir? on üç yaşın üstündekiler, kronik hastalığı olmayanlar, düzenli ilaç kullanmayanlar, gebe emziren olmayanlar rahatlıkla herkes uygulayabilirler. Ben bu tarifimi neler kullandım, niçin bunları kullandım, ne zaman içmeliyiz, nasıl desteklemeliyiz? Hadi ilk tarifi yapalım, daha sonra anlatmak istiyorum. Ben bu tarifimde özellikle doğal elma sirkesi kullandım. Ve bakın şu kadar, yaklaşık böyle bir dört yemek kaşığı kadar var ama doğal mayalanmış elma sirkesi. Şöyle hop ek elma sirkesini ekliyorum. İştah kesici. Yağları parçalamada, vücuttan atmada oldukça etkili. Yağları parçalar, dışarıya atar. İştah kesicidir. Özellikle öneriyorum. İçine bunun özellikle nane ekledim. Bak bahçemdeki nanelerden topladım. Nanenin özellikle basen yağlarında, göbek yağlarında, vücudun özellikle iştah hormonunun dengelenmesinde oldukça etkisi büyük. Şöyle ikisini sirkeyle biraz karıştırıyorum. Sirke etkileşime girsin istiyorum nane. Bu hareketi siz de yapın. Bakın zaten yaprakları bile hemen ölecektir. İnanılmaz etkili. Kokusu rahatsız etmeyecek sizi. Burada sıcak suyum hazır. Onu kaynattım. İnanılmaz güzel. On, bildiğiniz sirke yağları yakıyor, iştahı kapıyor, metabolizmasını jet gibi hızlandırıyor. İçine bunun iki tane tarçın ekliyorum. Şöyle hafif kırın. Etkileşim artsın. Oh. Kırdım. Daha sonra üzerine bunu limon ekliyorum. Suyunu ekliyorum. Oh, iyice etkileşime girsin. Bunun üzerine tamamını ekliyorum suyun. Oh.
Vallahi süper oldu. Ağzını kapatıyorum. Bir saat demlenmeye bırakıyorum. Demlendikten sonra bunu sabah aç karnına kahvaltıya kadar bitiriyorum. Mükemmel bir tadı var. Asla kötü bir tadı yok. İnanılmaz güzel. Kesinlikle öneriyorum. Nanelerini de hatta ara sıra yiyin. Ben özellikle gün içinde acıkmamak için ya karanfil çiğniyorum ya da nane çiğniyorum. Ama bu tarifi yaparken bakın akşam beşten sonra yemek yemeyeceksiniz. Lokmalarınızı iyi çiğneyeceksiniz ve yirmi kilo başına bir litre su içeceksiniz. Günde en az iki Türk kahvesi, iki bitki çayı, hızlı yemek yemeyin ve günlük en az aç karnına elli beş dakika yürüyüş öneriyorum. Sadece bu tarifle kalmaz, aynı zamanda bu saydığım beş maddeyi desteklemeniz gerekli. Ama vitamin eksikliği olanlar, kansız olan kadınlar, işte tiroidleri olanlar, baktırmadıysa, bilmedikleri hastalıkları varsa sadece bu tarifi veremeyeceklerdir. Ama eğer sağlıklıysanız ve kan değerleriniz normalse çok hızlı kilo verdirecektir. Özellikle bu tarifi bir haftada yapın. Özellikle bir haftada en az dört kilo verdiriyor. O kadar etkiliyim. yüz kilonun üstündeyseniz çok rahat verirsiniz. seksen kilo üstündeyseniz verirsiniz. seksen kilonun altındakiler iki kilo üç kilo arası verebilirler. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu tarifimde özellikle akşam yemeklerini sebze, salata ağırlıklı geçirin. Domates, salça asla kullanmayın. Kahvaltılarınızı ya yumurta ağırlıklı yapın ya da sadece kefir yapın ya da sadece su, zencefil, limon, maydanoz, bir tatlı kaşığı keten tohum blender şeklinde yapın. Hadi bakalım kimler uygulayacak? Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Umarım tarifi beğenirsiniz.